Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Küp çözümlerimize devam ediyoruz. Bugün size 3x3 küpte en çok kullanılan köşe yerleştirme formülünü nasıl hızlı yaparız bunu öğreteceğim. Bir de şekil yapmayı göstereceğim. Bu şekilleri öğrenerekten arkadaşlarınızı şaşırtabilirsiniz. Öncelikle formülümüzü başlayalım. Şu formülü bakın, köşe yerleştirme hızlı yaptığımız şu formülü nasıl hızlı yapıyoruz bunu göstereceğim. Bakın öncelikle küpü sol elimle bakın şu köşeden tuttum. Diğer elimi sağ tarafı aşağı aldığımda arka küçük parmağımla alt tarafı sola doğru itiyorum. Sonra sağ elimle yukarı yapıyorum. Sonra sol küçük parmağımla alt tarafı sağa itiyorum. Evet. Aşağı küçük parmakla sola, yukarı sağ taraf küçük parmakla sağ. Bu şekilde evet, aşağı sola, yukarı sağ, aşağı sola, yukarı sağ, aşağı sola, yukarı sağ, aşağı sola, yukarı sağ. Evet. Sizler de biraz çalışmayla bu seviyeye gelebilirsiniz. Evet. Şimdi ikinci bir şeklimizi göstereceğim. Şeklimiz şu şekilde. Bakın şöyle yapayım. Evet. Gördüğünüz gibi artının ortası ve kenarları değişik renkte. Evet, bu şekilde şekli nasıl yapıyoruz? Öncelikle düzeltelim. Evet. Şu şekilde tutuyorum küpü. Şu orta noktayı iki kere aşağı alıyorum. 1, 2 yaptım. Sonra yan tarafa çeviriyorum. Yine bu orta noktayı iki kere aşağı çeviriyorum. 1, 2 yapıyorum. Sonra şu orta kısmı iki kere sola yapıyorum. 1, 2 yaptığımda şeklimiz olmuş oluyor. Eski haline çevirmek için şu orta noktayı iki kez aşağı alıyorum. Yine 1, 2. Yan tarafa çeviriyorum. Şu orta noktayı iki kere aşağı alıyorum. 1, 2. Ve şu orta noktayı iki kere sola yapıyorum. 1, 2 yaptığımda küp eski haline gelmiş oluyor. Diğer bir şeklimiz şu şekilde. Şekli yapıyorum. Evet, bu şekil çok orijinal bir şekil. Sadece ortaların renklerini değiştirme nasıl yapılır? Evet, eski haline getirelim.
Evet. Evet. Şimdi bunu yaparken şu şekilde yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Beyazı bir kere aşağı, şu orta noktayı bir kere aşağı alıyorum. Şu orta noktayı bir kere sola çeviriyorum. Orta noktayı bir kere yukarı alıyorum. Ve orta noktayı bir kere sağa çevirdiğimde bakın şeklimiz olmuş oluyor. Eski haline çevirmek için üstteki renk hangi renkse o renge gelecek şekilde şöyle tuttum. Evet, turuncuyu turuncuya getiriyorum. Orta noktayı bir kere aşağı aldım. Evet, beyaz ne tarafta? Solda olduğu için orta noktayı bir kere sağa attım. Beyazlar olunca beyazı yukarı aldım. Evet. Sonra mavi, kendi rengine maviye götürmek için orta noktayı bir kere sola yaptığımda küpümüz eski haline gelmiş oluyor. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve paylaşırsanız memnun olurum. Bir hafta sonra yeniden görüşmek üzere. İyi günler.